Merhaba sevgili izleyiciler. Akdeniz bölgesindeki lezzet yolculuğumuz dağ, tepe, deniz kıyısı devam ediyor. Bu programda ilk olarak Burdur, daha sonra Korkuteli ve Kalkan'daki lezzet duraklarını ekrana getireceğiz. İlginç adresleri not etmek için aman kaleminizi, kağıdınızı yanınıza almayı unutmayın. Sonra pişman olursunuz. Benden söylemesi. Lezzet durakları yolculuğumuz Burdur'dan başlıyor.
Bahçe 2 numara.
Burdur'da Gazi Caddesi'nde Vilayet Konağı'nın tam karşısındaki Özsarı Restoran, ünlü Burdur şişinin en iyi, en lezzetli pişirildiği yer. Bu şiş köfte bedelli askerler sayesinde neredeyse bütün dünyada meşhur. Uğur Usta, nedir bunun sırrı?
Bunun sırrı sadece 150 kiloya geçmeyen süt danasının kaburga kısmından çıkan kıyma ve kemik sıyrıntılarından yapılan kıymadır. İçinde hiçbir ek katkı maddesi yoktur. Hiçbir şey yoktur.
Hiçbir şey yok.
Sadece içinde çok hafif bir tuz var. Bunun sıkılması ve pişirilmesi çok önemli.
Peki bunu makinede mi kıyma haline getiriyorsunuz?
Tabii makinede de kıyma haline getiriliyor. Bunda tabii sinirler ayıklanıyor. İçinde hiçbir sinir olmayacak. İçinde çok hafif de olsa bir iç yağı var. Böbrek yağı kesinlikle girmez.
Az bir şey.
Az bir şey girer. Yani bu da etin sulanması için.
Ocakta pişmesi çok önemli bunun. Yani közden ziyade içindeki kızgın yağın kendi kendine pişirmesidir. Yani çevirdiğiniz anda kızgın yağ alta doğru inecek.
Yani sizin tabirle alasulu kalacak.
Alasulu zaten bunun en önemli özelliği de alasulu yenmesi. Fakat çoğu müşterimiz, işte yabancı müşterilerimiz olsun, çok pişkin ister. Bu da yani tavada kıyma kavurmuşsunuz. <laughs> Hadi yani Burdur şiş yemişsiniz. Yani özelliği kalmıyor o zaman.
Peki hemen çevirip, iki çevirip
Bunu hemen çevireceksiniz. O kızgın yağ içinden aşağıya doğru inecek. Kızgın yağ pişirecek bunu. Yani közden ziyade kızgın yağ pişirecek.
sonra pide yağlıyorsunuz bir şey.
Tabii pideyi yağlıyorsunuz. O yağını alacaksınız. Çünkü ocağı da öldürmeyeceksiniz. Çünkü ocak da ölebilir.
O yağ söndürür mü?
Tabii yağ söndürür ocağı. Yani onun etkinliğini gideriyor. O yüzden devamlı pideyi yağlayacaksınız. Pidesi yağlı olması lazım. Yani bir tabir yerindeyse şuranızdan yağların akması lazım.
Peki bu sıcak yenmesi. O zaman burada ya.
Bunun en önemli özelliği sıcak sıcak yiyeceksiniz. Yani burada yiyeceksiniz.
Yani paket servisi yaparsan olmuyor.
Evinize, iş yerinize paket servisi yaptırırsanız özelliği birazcık da olsa kaçıyor. Yani ılıyor, soğuyor.
Soğuyor biraz, yağ donuyor.
Yağ donuyor. Yani en önemli özelliği piştiği yerde yenilmesidir. Bahçe 3 numara.
Peki bu Burdur köftesinin tarihi eski mi? Çok mu eskilere dayanıyor?
Benim yaşım 45. Sanırım daha da öncesi vardır bunun. Biz bildiğimizden beri var bu.
Bildik bileli var.
Yani bizim babalarımız dahi biliyor.
Peki bedelli askerler çok seviyor mu bunu?
Bedelli askerler zaten Burdur'a gelmeden önce internetten veyahut da kulaktan kulağa birbirlerine Burdur'a gideceksiniz. Burdur şiş yiyeceksiniz. Burdur şiş yemeden gelmeyeceksiniz. Bir de bizim de reklamımızı yapıyorlar. Mutlaka Özsaray'a gidilecek. Burdur şiş yenilecek. Yani Burdur'un ismi gitmeden bizim ismimiz gidiyor.
Peki tanınıyorsun.
Dünyada bir yerde Burdur'u tanıtıyoruz.
Peki gelen tekrar oluyor mu buraya?
Mutlaka alıyor. Bugün mesela bir tane müşterimiz vardı. 1987 yılında burada asteğmenlik yapmış. 5 yıl önce tekrar gelmiş. Tekrar bir daha geldi. Yani yol güzergahından geçerken buraya uğramadan, Burdur şiş yemeden geçmek, Burdur'a uğramamak demek demeye geliyor.
Demeyin. Hem anıları tazeliyorlar, hem köftenin tadını bir kere daha hatırlıyorlar.
Mutlaka anılar da tazeleniyor. Yani mutlaka Burdur'a gelince Burdur şiş yenilecek. Yani Fethiye'ye veyahut da Antalya'ya geçen yerli yabancı turist de burayı bilir. Mutlaka ararlar bulurlar burayı. Mutlaka bulacaklar. O şişin tadı yerinde mi değil mi?
Bahçe 4 numara.
Böylesine sade bir etten, böylesine muhteşem bir lezzet nasıl doğmuş şaştım kaldım. Damağım bayram yerine döndü. Yolunuz Korkuteli'ne düşerse Atatürk Meydanı'ndaki Nur Pastanesi'ne uğramanızı öneririm. Bu pastane tam yarım yüzyılı aşkın bir süreden beri yörenin ağzını tatlandırıyor. Buranın iki şeyi çok ünlü. Bir tanesi yanık dondurma, diğeri ise mantarlı su böreği. Orhan Bey, nereden çıktı bu mantar?
Aslında bunu bizim aklımıza Korkuteli'deki mantar, kültür mantarı üretimi getirdi.
Korkuteli'nde Türkiye mantarının yaklaşık %70'i üretiliyor. Ve bütün Türkiye'ye de buradan gönderiliyor, hatta ihraç ediliyor. Ve son 2 seneden beri de yapılan Kültür Mantarı Festivali, acaba bizim aklımıza da burada yapılan yarışmalarda, lezzet yarışmalarında bu mantarla ilgili bir şeyler yapabilir miyiz fikrini getirdi. Hakikaten katıldık. İlk sene baklavasını yaptık ve orada bir birinciliğimiz oldu. Daha sonra da mantarlı su böreğini denemek istedik.
Nasıl yapılıyor bu?
Orta Anadolu'nun sert buğdaylarını seçiyoruz yaparken ve onlara 1 kiloya yaklaşık olarak 6-7 tane yumurta, yani o kadar fazla katı bir hamur oluyor.
O kadar çok orada.
Ve bu hamur yapıldıktan sonra bezeler halinde ayrılıyor. Bunlar daha sonra bir makineden küçük parçalar halinde açılıyor. Açıldıktan sonra bayan arkadaşlarımız bunları daha büyük boyda açmaya başlıyorlar. Açtıktan sonra bunların pişirilmesi ve pişirildikten sonra da bir soğutulma dönemi ve serilme dönemleri var. Tabii ki bu pişirilme anından sonra tepsiye dizilmedeki el mahareti çok çok önemli.
Evet.
Gördüğünüz bu börekte aslında 9 tane kat var. En altında.
En altında.
En altında 9 tane kat var. Hepsi elle seriliyor ve tabii ki her bir katın arasına da tereyağı seriliyor ve çok güzel bir şekilde yediriliyor. Her kat. Sonra 9 kata geldiğimizde arasına bir şöyle kat güzel bir peynirimiz var.
O peynir özel bir peynir diye duydum ben.
Peynirimizi, evet, özel bir peynir. Çiğ süte mayalanmış bir peynir bu.
İnek sütü mü?
İnek sütünden ve açıkçası bizim için yapılıyor.
İnek sütü peynir. Özel.
Tabii evet, sadece bizim için yapılıyor.
Sadece bu börek için.
Bu peyniri serdikten sonra üzerine mantarımız, dilimlenmiş mantarımızı seriyoruz. Sonra bir kat daha üstüne yine aynı peynirimizden serdikten sonra yine her katı, yine o 9 katın her biri tek tek yayılıyor ve her birine yine tereyağla son katına gelinceye kadar yapıldıktan sonra böreğimiz artık pişme aşamasına geliyor.
Peki bu pişmeyi de bir anlatır mısınız? İlginç bir döne döne bir şey, Mevlana gibi bir börek.
Evet, evet, evet. Su böreğinin zaten en büyük lezzeti hakikaten bu dönerek ve yavaş yavaş pişmesinden kaynaklanıyor. Fırın kabarıyor.
Kabarıyor bu, değil mi?
O peynir ve aralara sürdüğümüz tereyağı bir bakım bir dönem sonra Altındaki o ısının verdiği, yumuşak ısının verdiği bir hararetle kabarıyor, kabarıyor. Bayağı yüksek mesafelere ulaşıyor. Piştikçe yavaş yavaş o tereyağı, peynir hamurla özleşiyor ve harika bir görüntü alıyor.
Çeviriyor musunuz bunu? Bu alt üstünü nasıl?
Tabii ustalarımız o konuda çok maharetliler hakikaten. Tam böyle yarım saat 45 dakika süresinde bir tepsinin pişmesi söz konusu. Yarısı yani 20 dakikada falan altlarını kontrol ederek çok güzel bir el maharetleri var onların. Ben izlerken bayılıyorum çünkü. Şak şak diye böyle bir şey yapıyorlar ve ikinci tarafını pişirmeye başlıyorlar.
Altın sarısı oluyor.
Aa harika, evet, tam o rengi.
Ondan sonra yemeği. Peki kaç tepsi günde gidiyor?
Kışın 60 ila 70 tepsi ama yazın herhalde birazcık da havaların iyileşmesiyle 100 tepsinin üzerine şu anda çıkıyoruz.
Mantarlı su böreğini ilk defa yiyorum ama ömrümün sonuna kadar da yiyebilirim. Lezzetlerin peşinde koşturmak inanın ki insanı çok yoruyor. Olimpos'ta arabayı sahile park ettik. Denizin tam kıyısına kendi lezzet durağımızı kurduk. Biraz sonra çorbamızı içeceğiz, yorgunluğumuzu atacağız ve yolumuza devam edeceğiz. Sakın ekrandan ayrılmayın. Lezzet durakları yolculuğumuz sürecek.
Kalkan'da, yat limanında Deniz Restoran yani Pala'nın yeri tam 32 yıldan beri Kalkan'a gelen konuklara çok lezzetli deniz mahsulleri sunuyor. Ama bunların arasında bir tanesi var ki onun tadı muhteşem. O da ahtapot. Pala Mehmet, nedir bu ahtapotun sen? Niye lezzetli?
Efendim en başta tazelik. Ahtapotu taze getirip onu taze olduğunu bilmek lazım.
Nasıl anlıyorsun sen?
Efendim ben balıkçıyım kendim.
Ha.
Balıkçılıktan kaptana yükseldim. Şu anda restorançılık yapıyorum.
Onun için anlıyorum diyorsun.
Evet, anlamazım. Sonra balıkçılar hep arkadaşımdır.
En güzelini sana getiriyorum.
En güzelini bana getirir ve en ucuzunu da ben alırım.
Peki şunu anlat bakalım. Nasıl aldın kayıkçıdan aldın?
Ahtapotu aldık. Getirir tartarım orada. Giderim sahilde çarpa çarpa vurarım. Derler ki biz de eve 40 sefer çarpacağım bunu derlerdi. Biz 40 çarparız, 50 çarparız veya 10 çarparız. Ama bunu bilmek lazım kaslarını gevşediğini. Ondan sonra köpürde göre sürteriz. Getirir burada haşlarız.
Niye haşlıyorsunuz? Benim bildiğim Yunanlılar bunu haşlamadan geçer.
Efendim Yunanları ki ağaca asarsın 24 saat, 48 saat kokar. Hala o kokuyla getirir ızgaraya koyarsın. Ahtapotun tazesini koysun. Ufak küçüğünü. O büyükleri olmaz ızgarada.
Olmaz.
Onu haşlayıp da koyacaksın.
Peki haşladık, sonra soyuyorsunuz galiba kabuklarını.
Haşladık soyarız. Veya ağaca astığımızda güneşte onu da o vaziyette soyarız. O içerisine koku işlemez onun. O daha ızgara koyunda 2 kilometre kokuyu duyan Türkler bilmez de bunu, biz bilmeyiz de. Yunanlı bilir bunu, kokusundan gelir. O restoranda bulur. Ama bizimki haşladıktan sonra soyuyoruz. Izgara yaparız, tava yaparız, salatasını yaparız.
Izgarada üstüne bir şey sürüyor musunuz?
Efendim üstüne elbette sürülecek. Yağ, zeytinyağı süreriz. Sarımsak filan doğrar, onu yaparız.
Özel sos yapıyorsunuz.
Evet, sos yaparız.
Kim müşterileriniz, İngilizler mi? Burada Kalkan'da çok İngiliz görüyorum.
Efendim İngilizler pek deniz maçlarının kıymeti bilmez.
Sevmezler mi?
Sevmezler. Hele bizim Türklerimiz çok iyi bilir bunu. İtalyan, Türk onlar bilir.
Onlar sana geliyorlar.
Yunanlı onlar bilir ama şu anda İngiliz kalkan, tamam İngiliz bizim kalkan.
Pala'nın ahtapotu adeta pamuk gibi insanın damağında eriyor. Hele o kokusu yok mu? Öldürüyor insanı. Size söylemiştim ağzınız sulanacak diye. Nasıl sulanmasın ki? Cızır cızır şiş köfte, nar gibi kızarmış mantarlı su böreği, pamuk gibi ahtapot. Bu program burada bitiyor ama Akdeniz'deki lezzet durakları yolculuğumuz sürecek. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.